Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün smoothie challenge yapacağız. Bu benim ikinci videom bu arada. Yanımda bugün babam var. Ben malzemeleri bir göstereyim. Bir saniye. Alacağım size. Gözüküyor mu bilmiyorum ama gözüküyormuş, tamam. Bir de şurada da 2-3 malzememiz var. Şöyle geri ayarladım. Hadi başlayalım istersen. Taş kağıt makas yapalım. Yapalım mı?
Yok, gerek yok. Sen başla.
Niye ben başlayayım? Seçtim. Bakalım ne. Salam. Salam çıktı ya. Böyle bir şanssızlık var mı? Nasıl koyacağız? Elimle mi koyayım?
Elinde koyabilirsin.
Bir tane yeter.
Ama doğrasan mıydı?
Doğrasak mı?
Elinde doğra.
Arkadaşlar biz nasıl doğruyor?
Şöyle de doğrayabilirsin.
Neyse. Doğrayalım. Doğrayamadık. Yeter ya. Yeter mi? Onu da direkt at. Şunu biz bir aradan çıkartalım.
Al onu da.
Tamam. Şimdi sıra babamda. Çek bakayım. Dın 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 dın. Süt. Süt. Bitmiş mi? Var. Ama bir şey bozulmuş olmasın sakın. Bozulmamış mı?
Yeter mi?
Yeter yeter. Fazla koyma. Daha bir sürü malzeme var sonuçta. Sıra yine bende. Aa bak. Görebilir miyim? Ne? Mayonez. Mayonez. Ya niye? Ben böyle bir şanssız mıydım arkadaş? Baba galiba yeni sıkılmıyor. Arkadaşlar yeni. Aa çok şey şu anda. Ya ben çok kötü ilerliyorum. Sıkmak istemiyorum. Yeter mi?
Yeter.
Dur be, ucunda kaldı. Neyse. Benimki şöyle. Babamınki normal süt. Onu zaten görebilirsiniz. Baba seç bakayım. Bakma. Ne? Meyve suyu. Babamınki direkt içeceklerden ibaret başladı yalnız. Meyvelerimiz de var. Ama kime ne çıkacak? Bir de pudingimiz var. Yalnız. Baba sen bunu içebilecek misin?
Bakacağız.
Yalnız arkadaşlar biz en sonunda bence bir videoyu durdururuz. Önümüze poşet alıp geliriz. Çünkü yapabiliriz.
Evet, başla. Devam et.
Aldım. Dur.
Açmak istemiyorum. Ne bu? Erik. Tamam, sonunda güzel bir şey. Hangisi erik? Şu mu?
Evet. Fark etmez, hepsi erik.
Çekirdekli yalnız bu.
Onu iki doğrayalım.
Ha?
Onu doğrayalım istersen.
Nasıl doğru? Bunu doğrayıp gelelim biz arkadaşlar.
Yok. Bekle.
Ya da biz hiç direkt şey yapmayalım. Mayonezin kağıdı nerede? Tamam. Çekirdeğini de yutmayın diye dedik. O yüzden arkadaşlar.
Buyurun.
Tamam. Bayağı bir fazla iğrenç oldu benim şu an. Erik, mayonez ve salam.
Hı.
Özellikle salam kötüleştirdi. Çek bakayım. Hadi sıra sende. İnşallah kötü bir şey çıkar. Ne? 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 Kiraz. Tabii onların içine kiraz pek şey yapmayacak. Bir tane koyabilirsin. Neyse istediğin kadar koy. Bunlar da çekil. Arkadaşlar biz yanımızda bıçak bulunduralım bence bir dahakine çünkü. Şu an süt, meyve suyu ve kiraz oldu. Biz en sonunda hemen ben çekeyim babam yaparken.
Sen çek.
Çektim ben direkt ya bu sefer. Üzüm güzel. Kaç tane koyayım? Ay.
Kaç tane istersen.
Şu kadar yeter ya. <laughs> 4 tane koydum. Arkadaşlar benimki şu an kamerada meyve salatası gibi görünüyor. Şu erikler çilek gibi duruyor. Üstünde de üzüm var.
Evet. Şimdi kimde?
Elim ıslandı şimdi.
Şimdi bende.
Çek bakalım.
Hadi ya.
Ha? Ketçap.
Ketçap çıktı.
Ketçap, ketçap, ketçap. Ketçapımızı da aramızdan çıkardığımıza göre boşuna heyecan. Baba. Şu an ben o ketçapın dökülüşünü gördükten sonra iptal edildim. Ben şu an o ketçapı gördükten daha içmeden yani daha babamınki şey
Sıra sende.
ne yapayım ya ben? Su çıktı. İyi sonunda bir sıvı bir şey. Oo, sen döker misin? Bu çok ağır.
Benimki de şu an güzelliğini kaybetti. Çek bakalım. Bana da bu kalıyor zaten. Puding. Puding.
Kayısı.
Puding. Küçüğünden vereyim bardağıma sığmaz. Ya bu aman al. İçinde şey var. Yine sen doğrama işi. Ben de pudingimi koyayım.
Bir kaşık al arkadan.
Kaşık. Nerede bu kaşık? Fazla büyük istemediğim için çay kaşığı aldım. Ama çay kaşığına benzemiyor. Ay. Oo, bu ne be? Ay. Yalnız bende bayağı bir meyve kaldı. Pudingi biraz fazla koyacağım. En az 3 kaşık. Tamam. Tamam. Benim şu an şeye benzedi. Smoothie'ye değil, başka bir şeye. Şu anda arkadaşlar biz bir video duralım. Babam benimkini bir sıvılaştıralım bence biz. Baba.
Onun kaşıkla bir seninkini bir sıvılaştıralım, evet.
Evet arkadaşlar bir durduracağız. Hemen geri döneriz. Evet arkadaşlar geri döndük ve şu an benimkini göstermek istiyorum. Siz de birazdan kusacaksınız kesin. Ben şunu içeceğim. Babam. Baba sen içebilecek misin? Kendine güveniyor musun?
Bakacağız. Bir şey olmaz.
Aman zehirlenmeyelim. Benimkinin içinde şu an fındık ezmesi var. Nasıl kokuyor? Arkadaşlar bence siz daha güzel malzemelerle deneyin. Çünkü bizimkiler iğrenç oldu. Ben bunu içemem ya. Ya da çok az bir alayım mı? Ya kaşığı bandırmaya artık. Tamam. İlk önce sen iç.
Evet.
<coughs> Benim midem oluyor.
İğrenç bunlar.
<laughs> İğrenç. Ben bunu içemem. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzdan bir dakika. Bugünkü videomuzdan bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.